Bir boş vakti bir açayım ben. Mesela şöyle düşünmüşsün ya, bu adamın boş vakti çoktur. Aslında bu çok yanlış bir düşünce. Niye yanlış? Çünkü bizler boş vaktin boşa giden vakit olduğunu düşünüyoruz. Ya o kadar boş vakti var ki adamın hiçbir şey yapmayıp öyle kendi kendine kitap okumuş, bir şey yapmış. Öyle düşündüğün için seni eleştirmiyorum bu arada. Genelde ülkede öyle bir anlayış var. Halbuki boş vakit en sevdiğimiz işi yaptığımız vakittir. Yani eğer zoraki bir şekilde işe gitmiyorsan, okula gitmiyorsan, boş vaktin varsa ne yaparsın? Bilgisayar oyunu oynasan bile sevdiğin işi yapıyorsundur. Bu yüzden de boş vakit kendimizi geliştirebileceğimiz vakittir. Aslında boş vakti olan insan zaten çok büyük bir avantaja sahip. Antik Yunan'da da hep şey derler, o kadar çok boş vakitleri vardı ki komple felsefe yapmışlar. Hayır, o kadar çok boş vakitleri vardı ki bu adamların komple bilim yapmışlar, komple merak etmiş, öğrenmişler, bir şey katmışlar, o boş vakti doldurmuşlar. Öyle yapmak gerekiyor. Bu yüzden fakir fukara da olsan, çok zengin de olsan aynı oranda boş vaktin varsa eğer zengin olman senin daha avantajlı olduğun anlamına gelmiyor. Vaktini nasıl değerlendirdiğin seni avantajlı kılar. Bunun için de paraya ihtiyacın yok aslında. Ben kitabı kendim almıyordum. Kütüphaneye gidip alıyordum mesela param yokken. Bunlar aslında ufak ayrıntılar. Mutlulukla alakalı söylediğin şey de aynı fikirdeyim aslında, bir itirazım yok. Biraz kültürümüzle alakalı bu. Tabii dünyaya bakışımız da önemli. Mesela ben de Yunanistan'dayken ya adam kirayı ödeyemiyor, evden çıkacak belki ama her hafta barda. İçiyor, eğleniyor, arkadaşlarıyla parti yapıyor. Adamın ne bileyim durumu gerçekten kötü, borcu var ama tatile gidiyor. Ya, çünkü yaşamaya çalışıyor. Ben hayata bir kere geldim, keyif alacağım diyor. Kendimi sinir stres yapmayacağım sürekli diyor. O kafadalar. Bizde o yok. Bizde hayatımı komple heba edeyim, günde on beş saat çalışayım, bir tane araba alayım. Veya bir ev alayım, on beş yıl boyunca borcunu ödeyeyim onun. Ama komple o eve çalışayım. Tatile gitmeyeyim, kendime güzel bir kıyafet almayayım, hayatı güzel yaşamayayım. Sadece o işe odaklanayım, bir tane malım mülküm olsun. Çünkü bizde malı mülkü olan insanlar önemli insanlar. Akrabalar da eğer bir araban varsa, bir evin varsa saygı duyuyorlar. Onlara borç verebilecek paran varsa sana kıymet veriyorlar. Kimse bu adam çok kitap okuyor, çok bilgili diyerek sana saygı duymuyor. Herkesin akrabalarında mutlaka hiçbir şey bilmediği halde her şeyi bilen insanlar vardır. Sen beş tane dil bil, o hiç dil bilmese bile senden daha çok şey biliyordur. Dünyaya bakışımız öyle olduğu için, gösterişten ve akrabalarımızı tatmin etmekten ibaret olduğu için hayatımızı yaşayamıyoruz. Kültür videosunda aslında bunlardan bahsettim. Yani üstün kültür diye bir şey var mı olması lazım başlığının. Orada toplumcu toplumlar var, bireyci toplumlar var. Gösterişçi toplumlar var, hazcı toplumlar var. Bizim toplum genelde toplumcu, başkaları için yaşayan, el alem ne der diye düşünen ve hazdan ziyade garantiye oynayan bir toplum. Bu yüzden bir adamın çok parası olsa bile hayatı güzel yaşamıyor. Yani bugün üç tane evi olan, iki evini kiraya vermiş, iki tane arabası olan, bankada bir milyon lirası faizde duran insanlar da tatile gitmiyor. Tatile gidecekse bile pansiyona gidiyor. Adam akıllı yemek yemiyor, ne bileyim her şey dahil bir yerde takılmıyor.
Hayatı yaşamıyor. Biz hayatı yaşamayı bilmiyoruz. Kültürümüzde yok. Bizim kültürümüz evladına mal mülk bırakmak, hayatı yaşamamak, affedersin it gibi çalışmak. Günde on beş saat çalışan adama herkes saygı duyuyor. Ama birisi tatile gittiğinde ooo sen de hayatı yaşıyorsun ha, ne kadar güzel ha. Herkes o kafayla bakıyor. Bizde niyeyse mutlu olmayı eleştirmek diye bir şey var. Bir kadın rahat rahat açık giyinemiyor çünkü el alem ne der? Bir erkek ne bileyim kaşını aldığında el alem ne der diye korkuyor. Veya birisi kitap okuduğunda evde babası geliyor enseye vuruyor. La git dersine çalış, la işe gir bana para kazan, la evin kirasına yardım et diyor. Bizim mantık bu. Bir tek ekonomiyle alakası yok. Zihniyetimiz çok kötü. Bu zihniyeti kırmak için de hayatı yaşayanlara bakmak gerek işte.
Bunun
Yavaş yavaş insanlar internet sayesinde dış dünyayı görerek bak hayatını yaşıyor insanlar. Fakir olmaları engel değil diyerek bir şeyler öğreniyorlar. İsteyen özentilik desin, isteyen batıyı örnek almak desin. Zamanla bu ülkenin bu hayat anlayışı değişecek zaten. Ama şu anda tek sorumlu İslam değil elbette ama para harcama, israf yapma, içki içme, parti yapma, bilmem ne etme gibi o kadar çok öğreti var ki insanlar zaten eğlenceyi de kendi evinde oturarak yaşıyor. Yani adam bir hafta çalışıyor, işe gidiyor. İzin gününde tek hayali evde oturmak, yatmak. O izin gününde eşimi alayım bir yere tatile gideyim, işte piknik yapalım, dışarıda gezelim, çocuğumu parka götüreyim diyemiyor yani. Mutlu olmayı bilmiyoruz. Mutlu olmanın lüks olduğunu ve gerekli olmadığını varsayıyoruz. Ve ben çok çalıştım, ben çok yoruldum, günde yirmi saat iş yaptım gibi laflarla övünmekten keyif alıyoruz. Yani ben şöyle tatile gittim diye övününce kendimizi mahcup hissediyoruz. Hep el alem ne diyecek korkusu yüzünden bu. Halkın kanına işlemiş artık. Ben böyle düşünüyorum. Doğru veya yanlış.